Benim yalnızlığım köpek yalnızlığı. Sürer bütün sokakları boyunca dünyanın. Nereye varsam orada yalnızlığı beni bekler bulurum. Her sabah evler boşalır, bir sel akar sokaklardan caddelere. Ben kendi içimde kaybolurum, ne gidecek yerim vardır, ne bekleyenim. Gökyüzü saltanatım, dünya soframdır benim. Zamanlar geçer, mevsimler değişir, değişmez benim kaderim. Görür yüzüme bakanlar ilk aldanmışlığımı, söyler köpek yalnızlığımı gözlerim. Ne zaman ellerin elime değse, insan yüreğim o zaman çarpar. Yalnızlık bir o zaman terk eder beni. Tutar eşsiz gözlerin dağınık saçlarımdan, o ışıktan dünyasına sürükler beni. Ellerin bir bir ayıklar eski halimden ne kalmışsa. Doldurur sevgiyle, umutla, aşkla. Suyum çekilmişse, içim boşalmışsa, verdiğin mutluluktan, sunduğun aydınlıktan, bir anda değişir bakışlarım, çözülmüş bir yumağı yeniden sarmaya başlarım. Işıkların demet demet, gözlerin dalga dalga gelir üstüme, yokluğun ölüme, varlığın aşka çağırır bir yandan. Bilirim, bilirim birazdan gideceksin, saatleri durduramam, insanları öldüremem, ne çare. Ben de güçsüzüm bir yerde, kadere karşı duramam ve, ve işte çirkin alın yazım sensizliğe mahkum eder. İşte, işte o zaman yıkılmış bir şehirdir kalbim, içinde baykuşlar öter. Dünyaya gelişimin kırkıncı yılına bir basamak kala, bütün basamakların çöktüğünü hissederim. Dünyaya gelişimin kırkıncı yılına bir basamak kala, o kırk kuruş etmez kaderim, her adım başında beni bir kere boğmaya başlar. Göz bebeklerim sönmeye, ellerim soğumaya başlar. Taşlar yağar üstüme gökyüzünden, uzun sivri iğneler saplanır tenime. Bir kere daha içim isyanla dolar, bir kere daha lanet ederim dünyaya geldiğime. Kapını açık tut, pencereni kapatma. Yarın evin önünden geçeceğim. O zaman duvarların ağladığını duyacaksın. İlk çağrışımla gel.
İkincisinde çok geç olabilir. Ve ben ilk çağrışında geleceğim. İkincisinde çok geç olabilir. Kim bilir nasılım ve neredeyim, bulursan ne olur beni bırakma. Bulamazsan aradığın yerdeyim. Hani o toprakla denizin kesiştiği, kumların üzerine yorgun gölgelerin düştüğü, sevenlerin ürkek adımlarla buluştuğu o yerde. Yoksul rıhtımlarda köhne gemiler benden bir parça koparıp gider. Ben hep böyle yarım, ben böyle kırık, dökük. Ne olur, ne olur beni bırakma bulunca ve ilk çağrışımda gel. Sarsın krallığım yeryüzünü bir uçtan bir uca. Elini uzatsan tutacaksın, yakındayım. Baksan göreceksin, görsen seveceksin. Aradığın benden başkası değil, farkındayım. Benim yüreğim değil, kayan bir zamandır avuçlarından. Uzat ellerini, susadım, güzelliğin bir eski şarap gibi sızıyor parmak uçlarından. Gel diyorum, ilk çağrışımda gel, gel ki aydınında bütün geceler gündüz olsun. Dinle, uzak bir saat on ikiyi çalıyor. Ne güç anlamıyor musun? Bir ömür boyu arayıp da seni bulmamak. Ben yokluğunda böyle yok, böyle yoksun. Ben yokluğunda böyle paramparça, sensiz olmak, hiç olmamak, hiç olmamak.